Herkese merhabalar. Sizlere çok güzel bir yılbaşı tarifiyle geldim. Geçen sene yılbaşı şeklinde böyle bir peynir tabağı gibi bir şey yapmıştık. Şimdi yılbaşı ağacı şeklinde bir ekmek yapacağız. Ben bu sefer tuzlu bir ekmek yapacağım ama tarifte de sizlere anlatacağım. Tatlı da yapabilirsiniz. İsterseniz hemen gelin tarifimize geçelim. Şimdi burada karakılçık unum var arkadaşlar. Dilerseniz tabii ki de tam buğday veya başka bir un kullanabilirsiniz. Şöyle bir su bardağım vardı. Bir su bardağı yaklaşık 100 gram ediyor. Ben böyle 2 su bardağı artı şuraya kadar, yani 2 bölü 3'ü kadar düşünün, un ekledim. İçine bir miktar tuz ekliyorum. Çok da fazla koymayacağım. Nasıl olsa peynir koyacağız çünkü. Ardından şurada bir hızlı mayam vardı. Onu kullanacağım daha hızlı mayalansın diye. Eğer normal maya kullanıyorsanız şöyle düşünebilirsiniz. Şu anda karıştırayım bir saniye. İki katına çıkması lazım mayalanırken hamurunuzun. Kendinize baz alabilirsiniz. Şöyle karıştırdım. Ardından ılık sütüm vardı. Ben vegan bir süt kullanıyorum. Dilerseniz tabii ki de normal bir süt de kullanabilirsiniz. Seçimi size bırakıyorum. Ve birazcık da tatlılık vermesi amaçlı. Bunu hissetmeyeceğiz bile. Böyle bir yemek kaşığı kadar elma suyu konsantresi kullanıyorum. Şöyle elimi işin içine katmadan önce bir karıştırıyorum. Eğer bir yoğurucunuz varsa tabii ki onunla yapmak çok daha kolay olabilir ama inanın bu da çok böyle yoğrulması gereken bir hamur olmadığı için sizi hiç yormayacak. Ben bir kere bu hamuru yarım buğday unu, yarım tam buğday unuyla yapmıştım. O zaman da çok başarılı olmuştu. Zaten o hamurdan esinlenip bu hamura geçtim açıkçası. Tamamen hani kara kılçıktan yapıyorum ama dediğim gibi böyle yarım tam buğday unu, yarım buğday unu yapabilirsiniz. Siyez unu kullanabilirsiniz. Sadece unlarda biliyorsunuz değişkenlik gösterebiliyorlar. O yüzden böyle çok kas katı bir hamur olursa birazcık belki süt eklemekte veya su eklemekte fayda olabilir. Hamurum bir araya geldi. Şöyle tezgaha alacağım birazcık da yoğurmak için. Ben arada iki kere elimi ıslattım. Birazcık kuru geldi çünkü hamur bana. Eğer size de öyle gelirse elinizi ıslatmanız bile yeterli olabiliyor. Ama eğer tabii ki de çok kuruysa bir miktar su veya süt eklemenizde fayda var. Çok azıcık daha yoğuruyorum. Şu an bayağı yumuşacık bir hamur oldu. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken tabii ki de ne yapmak? Bu hamuru mayalamak. Mayalamak için şu kabımı tekrardan kullanıyorum. Hiç temizlemeden içine sadece birazcık zeytinyağı koyacağım ki yapışmasın diye. Yanlarına da böyle dağıtacağım. Şimdi arkadaşlar benim mutfağım bugün birazcık soğuk. O yüzden ben ne yaptım? Böyle 40-50 derecede birazcık fırınımı açtım. Bir 10 dakika kadar. Sonrasında fırınımı kapattım. Kapağını da kapattım. Birazcık fırınımın içine koyacağım kapağı açık bir şekilde. Eğer çok sıcak bir yere koyarsanız mayanız ölür. Ben birazcık işi hani hızlandırmak için bunu yapıyorum. Normal oda ısı sıcaklığında da yapabilirsiniz ama şu an yapıyorsanız ve soğuksa mutfağınız benim gibi bir yöntemde deneyebilirsiniz. Şöyle koyuyorum, üzerinde streç filmle kaplayıp iki katına çıkana kadar bekleteceğim hamurumu. Hamurumu yaklaşık 40 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi de size Açıp göstereceğim. Şöyle ellediğimde zaten kabardığını hissediyorum. Tam buğdaydan yaptığımız için acayip de kabarmasını beklemeyin. Ama dediğim gibi yarım buğday, yarım tam buğday yaparsanız daha fazla kabarır. Şimdi şöyle alıyorum. Hafif bastırıyorum hamuruma. Şu an yumuşacık bir hamur. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Tamamen onu es geçtim arkadaşlar. Eğer çok yapışkan bir hamursa birazcık daha un eklemeniz gerekebilir. Şimdi ben hamurumu birkaç parçaya ayıracağım. Yaklaşık böyle 30 grama ayırmak istiyorum. Ama size sonrasında söyleyeceğim. İlla gramla da yapmanıza gerek yok. Böyle bir tane büyük ceviz büyüklüğünde gibi düşünebilirsiniz. Parçaları ayırdıktan sonra geri döneceğim sizlere. Arkadaşlar yaklaşık 15 parça etti. Şimdi bu parçaları şöyle ayırıyorum. Hepsini top yapmanız gerekiyor. Bu arada hamur gerçekten o kadar yumuşak ki size anlatamam. Yani çocuklarınız varsa çocuklarınıza bile yapabilirsiniz. Onların da çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Şurada cheddar peynirim vardı. Böyle eriyen bir peynir kullanmak istedim. Onu ortasına koyuyorum. Bu tamamen opsiyonel. Vegan olanlar vegan bir tabii ki de peynir tercih edebilirler. Böyle alt kısmını tam kapatıp şöyle şu şekilde elimle destekliyorum ki açılmasın. Şu anda bir tane topçuğumuz hazır. Aynen bunların hepsiyle aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Şöyle açıyorum tekrardan. Ortasına böyle minik bir cheddar koyuyorum. Uçlarını kısıştırıyorum şöyle. Sonrasında da koyup şöyle elimle destekle kapatıyorum. Hepsini yaptım. Bu yılbaşı konsepti olduğu için ben bunu böyle bir yılbaşı ağacı gibi yapmak istiyorum. O yüzden böyle yılbaşı ağacı böyle yapacağım toplardan. Ama monkey bread diye bir şey vardır. Belki birçoğunuz duymuştur veya duymayanlar da olabilir diye paylaşmak istedim. Monkey bread dediğimiz böyle bir normal kek kalıbı düşünün. Kek kalıbının üstüne bu toplarınızı üst üste koyuyorsunuz çok fazla sıkıştırmadan. O şekilde mayalıyorsunuz ve sonra piştikten sonra kek kalıbı şeklinde pişiyor. Ama böyle topçuklar olduğu belli oluyor ve gerçekten onu yemesi çok eğlenceli oluyor. Hele böyle kalabalık sofralarda herkes içinden bir tane bir tane alıyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. O yüzden eğer böyle denemediyseniz o şeklinde deneyebilirsiniz. Pişirme kağıdım kalmamış. O yüzden güzelce yağladık. Sizin de eğer böyle kalmadıysa yoksa bu şekilde çözüm yapabilirsiniz. Şöyle 6, 5 tane, sonra 4, sonra 3, sonra 2 olarak şu şekilde bir ağaç yaptım kendimize. Şimdi bunun üzerinde streç filmle kaplayıp birazcık kabarmasını bekleyeceğim. Aşırı ayrık yapmadım. Çok da yapıştırmadım zaten kabaracakları için birleşecekler. Kabardıktan sonra da sizlerle tekrardan paylaşacağım. Yaklaşık bir yarım saat kadar daha geçti. Dediğim gibi çok fazla kabarmasını zaten beklemiyorduk. Şimdi ben üzerine birazcık zeytinyağı koyacağım. Dileyen tabii ki de yumurta sarısı koyabilir. Şimdi bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Onu söylemeyi unuttum. Çörek otu ekleyebilirsiniz, susam ekleyebilirsiniz vesaire ama dilerseniz bunu tatlı da yapabilirsiniz. İçine böyle çikolata koyabilirsiniz veya çikolata kreması koyabilirsiniz, fıstık ezmesi koyabilirsiniz. Ay, fıstık ezme ve çikolata bence bomba olur. Öyle bir şey deneyebilirsiniz. Ben hafif parlaklık vermesi için zeytinyağı sürüyorum.
Böyle üzerine biraz pişirdikten sonra sonlara doğru parmesan rendeledim. Onu koyacağım. Tabii ki de farklılaştırabilirsiniz. Mesela benim şeye birazcık alerjim var. Alerji değil de bana çok dokunuyor sarımsağa. Sarımsak tozu da koyabilirdiniz veya sarımsak rendesi de koyabilirdiniz hamuruna veya içine de koyabilirdiniz. En son böyle bir tereyağını eritip sarımsakla birlikte birazcık da baharatlayıp üzerine de sürebilirsiniz parlaması için. Böyle böyle farklı farklı yapabilirsiniz açıkçası. Çok farklı şekillerde olabiliyor. O tatlı dediğim versiyonunda monkey bread dediğimiz bu hani kek kalıbında yapılan şekilde de yapabilirsiniz. Yani bu tarifi alıp her türlü evirebilirsiniz. Ben bu hamuru bu arada bayağı güzel çikolatalı bir çörek gibi yapmıştım kek kalıbında. O da Instagram'da, hatta aşağıda linkini size bırakırım. İsterseniz bu hamuru aynen ona da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, üzerine sürdüm. Önceden de ısıttım fırınımı 180 dereceye. Şimdi fırınıma veriyorum ve heyecanla bekliyorum son halini. Şu anda yaklaşık bir 17 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Bayağı kızardı ve sertleşti. Birazcık cheddar dağılmış ama ben son olarak bir parmesan gezdirmek istiyorum. Bu da böyle bir son sıcaklığıyla eriyecek. Ardından da ekmeğimizi alacağız ama şu anda burada olmanızı ve bu kokuyu almanızı gerçekten çok isterdim. Böyle bir azıcık bir parmesan eklemesi yapıyorum. Bu da opsiyonel, yapmasanız tabii ki de olur. Tamamdır. Tekrardan fırına veriyorum. Birkaç dakika sonra çıkartıp sizlerle paylaşacağım. Gerçekten inanılmaz oldu arkadaşlar. İnanılmaz kokuyor. Yaklaşık bir 17 dakika pişirdim. Ardından da bir 3-4 dakikada parmesanı erittim. Gerçekten parmesan da bence güzel bir etki yarattı. Şimdi pişirme kağıdı kullanamadığım için benim bunu bir şekilde servis tepsime almam lazım. Bana şans dileyin. Pişirme kağıdı kullananlar için çok zor olacağını düşünmüyorum. Zaten birazcık birleşti. Peynir de birleştirdi ama yine de dikkatli olmam lazım. Son olarak arkadaşlar ben birazcık daha süslemek istiyorum açıkçası. Böyle şeyde Pinterest'te bakmıştım. Biraz narla süslemişler. Gerçekten nar hem böyle birazcık yılbaşı edası katıyor hem de bir renk veriyor. O yüzden biraz da nar koymak istiyorum üstüne. Ve tabii ki de yeşillik de bence lazım. Yeşillik de çok güzel bir bence katkıda bulunuyor görüntüsüne. Birazcık taze kekik koyuyorum. Biberiyeniz varsa taze, o da çok güzel duruyor. Görüntüsü gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii ki de içine bakacağız. Şu an birazcık soğuttum arkadaşlar. Resim çekmeye daldım diye birazcık soğuttum. Bakalım. Öf, çok iyi ya. Birazcık soğuttuğum için şu anda böyle şey yapmadı, uzamadı ama peyniri bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. İç kıvamını da beğendim. Hemen tadıma geçebiliriz. Ya gerçekten efsane gözüküyor ve çok lezzetli oldu bence. Hemen bir tadına bakıyorum.
Ciddi anlamda çok beğendim. Hamurun hafif böyle bir tatlımtırak bir tadı var. Ama içindeki peynirle ve üzerindeki böyle çıtır parmesanla birlikte muazzam lezzetli olmuş. Lütfen bu tarifi yaparsanız fotoğraflarını bekliyorum. Hatta sofranızın fotoğraflarını bile bekliyorum. Bu seneyi de bitirdik vallahi şaka maka. Umarım hoşunuza gitmiştir bu tarifim. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.